Merhaba arkadaşlar, ben Vezir Abi. Bugün İstanbul muhafızlarından Ali ile oynuyoruz. Atımı oyuna soktum. Hemen piyonunu oynadı. Veziriyle atımı istiyor şu anda.
Bence hiç iyi bir fikir değil bu.
Evet, çok hızlı başladı oyun gerçekten. Acaba nasıl oynasam arkadaşlar? Vezirli en iyisi. Çok hızlı oynuyor arkadaşlar. Ali inanılmaz hızlı başladı oyuna. Atları değişelim diyor şimdi de. Acaba değişsem mi yoksa atımı kaçsam mı? Atımı kaçmak galiba iyi burada. Bir piyon almışken galiba benim hemen şahın önündeki piyonumu süreceğimi sanarak piyonunu sürdü ve o yüzden piyonu alabildim. Şimdi filmi çaprazdan oyuna sokmak istiyorum. İstanbul muhafızlarından Ali gerçekten çok zeki bir çocuk. Ben de çok seviyorum İstanbul Muhafızları çizgi filmini. Evet, filmi oyuna soktu ve atımı istiyor. Ben zaten filmi bu çaprazdan geliştirmek istiyordum. Atımı da korudum. Galiba uzun rok yapacak. Rakibim vezirin de geldi. Arkadaşlar piyonu istiyor. Aynı zamanda rok yapalım bakalım. Fille atımı alıp ondan sonra o piyonu alabilir. Onu bıraktım ona ama çok önemli bir çapraz açılacaktı orada. Ben şimdi bu beyaz filmden faydalanmaya çalışacağım birazdan. Ve hemen karşı tarafta rok attığımız için, ters kanattan rok attığımız için hemen buradaki piyonları sürüp saldırıya geçebilirim. Önceki maçlarımızdan birinde de böyle bir konum oluşmuştu. Hemen piyonlarımla saldırıya geçip rakibin şahının olduğu bölgeyi parçalamıştım. Şimdi arkadaşlar buradaki piyonu ona bırakacağım. Alabiliyor. Biraz önce de fark ettiyseniz bırakmıştım. Şimdi aldı fakat iki filimle çok etkili bir atak başlatabilirim. Atımı oyuna soksam şuradan belki atımı buradaki etkili karelere gelebilirim. Rakibin vezirini isterim. Siyah filmde bu çaprazdan çıkıp şah kanadına, şahın olduğu kanada doğru saldırı düzenleyebilirim. Şimdi acaba nasıl oynasam? Atımı şöyle gelip rakibin vezirini isteyebilirim. Şimdi o attan uzaklaştırmaya çalışacağım arkadaşlar. Vezirle rakibin atını istiyorum ve o veziri nereye kaçacak acaba? Kaçtığı yerde de bir daha uzaklaştıracağım onu. Atı bırakmasını sağlamaya çalışacağım. Piyonumu sürerek. Evet, veziri geldi. Şimdi piyonumu sürdüm. Aynı zamanda atımı fille koruyorum. Ve veziri istiyorum şu anda. Bakalım veziri nereye kaçacak? Vezirden attan ayırırsa vezirini atı gidecek. Ama evet, vezirini geldi. Şimdi arkadaşlar atımı kaldırdığımda rakibin vezirini isteyebiliyorum. Şöyle filmi de gelebilirim. Atı da isteyebilirim böyle.
Bıkmadan saldırılarına devam ediyor.
Piyonunu sürerse piyonu alacağım. Ben de piyonu süreceğim. Evet, atını kaldırdı. Gel değişelim diyor. Şimdi burada Rakibin veziri iyi bir konumda mı arkadaşlar? Bunu düşünmemiz gerekiyor. Yani rakibin veziri bence hiç iyi bir konumda değil. Sürekli tehdit altında kalabilir. O yüzden vezirleri bu konumda değişmemek lazım. Ki veziri biraz daha uğraştıralım. Belki veziri bedavadan da alabiliriz. O yüzden vezirimi şöyle çekeceğim. Oraya kalemi yerleştireceğim. Hem ileride şöyle bu karelere tehdit uygulayabilirim. Piyonumu sürebilirim belki. Kalelerimi gelebilirim. Gerçekten çok güzel bir oyun oluyor. Bakalım burada düşünüyor. 1 dakika 45 saniyesi kaldı Ali'nin. Vezirini geldi ve o çapraza bir filmi yerleştirirsem vezirle şaha şiş atmış olurum. Acaba yapabilir miyim böyle bir şey? Atımı kaldırmak istiyorum. Atımla belki veziri isteyebilirim şu anda arkadaşlar. Ama hemen hücuma da geçebilirim. Şuradan ilk önce bir piyon sürüşü yapalım. Ve rakip şahı gitgide zayıf bir konuma getirelim. Yavaş yavaş zayıflatalım oraları. Birazdan atımla veziri de isteyebilirim. Fillerim müthiş çaprazda duruyorlar. Gerçekten filleri ne kadar sevdiğimi zaten biliyorsunuz. Filleri nasıl kullandığımı zaten biliyorsunuz. Piyonunu sürdü. Bir daha piyon sürmemi istemedi. Şimdi buradaki piyonumu da sürüp saldırıya geçebilirim. Acaba ilk önce şunu tek sürüp sonra destekleyip de mi sürsem? Daha mantıklı geldi şu anda bana. Atıyla filmi istedi arkadaşlar. Ne yapsam acaba? Ne oynasam? Atıyla filmi istedi. Acaba o atı açmaza mı alsam? Yoksa atımla gelip veziri mi istesem? Birçok hamle var aslında yapabileceğim. Atımızla veziri isteyelim. Aynı zamanda buradaki fille de buradaki atı istiyoruz. Bakalım nereye kaçacak vezirini? Ali gerçekten tam bir akıllı bıdık. Her seferinde Gürgen'in planlarını alt üst ediyorlar. Hemen gelin arkadaşlar. Şah kanadını paramparça edelim. Gördüğünüz gibi şah gerçekten çok zor durumda. Şimdi vezirle buradaki piyonu alıp şah çekeceğim. Başka daha iyi bir hamle var mı diye bakıyorum. Ama alabiliriz. Rahatlıkla şah çekebiliriz. Evet, şahını kaçtı. 45 saniyem kaldı. Biraz daha hızlı oynamam gerekiyor. Bakalım burada ne yapsam? Atıyla filmi istiyor. Kaçsam mı yoksa filmi bırakıp merkeze kalelerimi mi gelsem? Bilemedim. Atımla veziri de isteyebilirim buradan.
Moral bozmak yok. Alacağız bu maçı.
Bir türlü karar veremedim arkadaşlar. Şöyle vezirimi merkeze yerleştireceğim. Belki değişik taktikler çıkabilir burada. Aynı zamanda piyonumun da önünü açtım. Atımı aldı. Vezirle ya da piyonla alacağım ama vezirle alacağım arkadaşlar.
Piyonumla almak istemiyorum şu anda. Vezirimi buraya gizleyip piyonlarımla saldıracağım birazdan. Belki ileride vezir de yapabilirim. Atımı istedi. Hızlı oynamam lazım. Atımla geldim. Ben de onun vezirini istedim. Ve kalemi merkeze yerleştireceğim birazdan. Veziriyle tekrar atımı açmaza aldı. Ve şimdi şah çekebilirim atımla gördüğünüz gibi.
Ben hiç iyi değilim.
Şu anda şah çekmek istiyorum atımla. Çünkü piyon açmaz da. Piyonunu sürebilir belki. İyi bir hamle olabilirdi onun için. Şahını kaçtı. Vezirimle o kanada hemen yerleşmek istiyorum ama acaba ne oynasam? Piyonu da sürebilirim. Vezirimi de böyle gelebilirim. Vezirle en iyisi şah çekecek bir yere gelmek. Kalesiyle atımı istedi. Vezirle şah çekelim. Şahını kaçtı ve atımla şah çekiyorum. Açmazdan yararlanıyorum. 13 saniyem kaldı. Ve şimdi mata çare yok arkadaşlar. Şahını nereye kaçarsa kaçsın mat oluyor.
En azından denedim.
Gülen yüzümüzü yapalım. Şahını kaçtı. Ve vezirimizle harika bir şekilde mat ediyoruz. Atımızın yardımıyla çok güzel bir mat oldu gerçekten.
Gösterimiz bu kadardı. Hepinize teşekkür ederiz.
Oynamamı istediğiniz bir çizgi film karakteri varsa mutlaka yorum olarak bırakın. Hoşça kalın, satrançta kalın. Vezir abiyi takip etmeyi unutmayın.